on Temmuz iki bin on dokuz tarihi günlerden salı Tayyar Demirel hocamla çiğ köfte konusu konuyor.
Demirel.
Hocam, bu çiğ köfte yapma ve yeme geleneği Kadirli'de hep var mıdır? Bu konuda ne biliyorsunuz?
Vallahi biz bin dokuz yüz elli ikide babam emekli oldu, geldik. Geldiğimiz o bin dokuz yüz elli ikiden beri Ömer Yazıcı'nın evinde her gün öğleyin mutlaka çiğ köfte yapılır. Ama çiğ köfte yapmak özel bir şeydi. Öyle yoğuruverip yenmezdi. Onu güzel doğrarlar. Et kütüğün üstünde çınardan yapılmış kütük. Tokmağı olurdu. Tokmakla döve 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 sinirler meydana çıkar. Sinirler alınır. Bulguru da yerli bulgur, karakılçık dediğimiz bulgurdan da yapılır. O da ayrı bir rahiye verir. Yani şimdiki bulgurlar gibi değil. Karakılçık bulguru çok özeldir.
Evet.
Ben orada gördüm. Bizim evde de yapılırdı ama o evde mutlaka Ömer Yazıcı'nın evinde her gün öğleyin çiğ köfte yapılır. En azından üç beş tane yemeğe yanında garnitör gibi çiğ köfte de verilirdi.
O zaman Tayyar Hocam, çiğ köfte yapma geleneği yüzyıllardan beri burada var diyebilir miyiz?
Var. Ötede beri gelmiş demek ki. Düşünün, bin dokuz yüz elli ikide geldik biz buraya. Nereden baksak yetmiş yıl olmuş. Ve yetmiş yıl bildikten sonra daha geçmişte de vardır.